Özgürlüğü hissediyorum. Çünkü benim için ulaşım, benim için bütün etkinlikler, benim için her şey yani. Mesela ben şu an sizinle röportaj yapıyorsam eğer, bunun sebebi sarı gelin. Bu Kendisi seçti sarı gelin yol arkadaşı olarak kendine. Biz gizlice soktuk yurda Be sarı gelini e ama bir daha Beyza'nın yanından hiç ayrılmadı. Gerçekten bir bisiklet. Belki Beyza'nın hayatında bisiklet bir sembol bence. Ee, hayatının akışını değiştirdi. <laughs> 16 yıl sonra gördüm. Ben o anda dedim herhalde hatırlar iyi ki. İyi ki yani görmüşüm. İnşallah sarılır diye ümit ettim. Sonra yanından geçip gittiler. Ben bisikletle duruyorum. Beni gerçekten hiç tanımadı. Yani gerçekten de unutmuş yüzümü. Görse belki dışarıda normal hayatta da tanımayacak yetiştirme yurdunda kalan çocukların hayallerine kavuşması için ulaşacağım. Ben nasıl sarı gelinle hayata pedalladıysam onları da öyle hayata pedallamalarını isteyeceğim. Trafik vardı gene beşte gelirdim de. Bak, Bayağı mı? bir Sanırım duydum. şimdilerde de Beyza'yı tutmak mümkün değil. Artık bir bisiklet antrenörü olmayı hedefliyor.